Evet, şu an olması lazım mesela. Bakıyoruz. Aha, oldu.
Like at kardeşim, hoşuma gitti.
Hatta shorts yayını daha da iyi oldu. Tamam. Tamam, çok iyi. Ha, yorumlarda gözüküyor zaten. Panda TV. Evet, like'lara basalım. Yeni açtık yayını, bakalım kaç kişi olacağız. Yok, her yayına gelenlere moderatör yapıyorum. Hoş geldiniz.
Allah 10.000 falan var. 14. 14. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. ID'yi hemen gösteriyorum. 10.000 falan şu anlık kafamda bir plan yok ama 10.000 falan olabilir. ID burada. Nasıl yani? Ha şey diyecektim de sana ya. Mobizen'den açınca sen Mobizen'den aç dedim ya. Bağlanma hatası falan veriyor. Değişik değişik hatalar veriyor. Anlamadım. Yine kapanırsa büyük ihtimalle bir daha açmam yayın. Yani bugün en azından. Başka bir site bulurum. Güzel bir site. Yok ben bakıyorum kasıp kasmadığını yan cihazdan. Şu an normal, gayet normal. Bende bazen kasıyor. Ama şu an kasmıyor. Muhammed ama Mami derler genelde. O yüzden Mami. Evet, biraz bekleyeceğiz insanların gelmesini. Olurum eskiden 300'lere 400'lere çıkıyordu her şey. Yorumlar, beğeniler. Evet Muhammed. Sen bizim eski yayınlara bak. En az bir canlı yayında 400 yorum geliyordu en az. O 22 olduk. 22 kişiyiz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. 22 kişiyiz, çok iyi. Muhammed işte. Ha, bağış ne zaman atılıyor ben bilmiyorum onu. Ama atmaya da gerek yok zaten. Çok gereksiz bir şey diye yorumluyorum ben. Evet, yeni gelenler hoş geldiniz. Abone olmayanlar ve abone olsun da biz 800 olalım bugün ya. Ha evet, ben de o ben son bir yılda bir video falan attığım için o sıfırlandı ya. Ben de çok az kalmıştı onu. Kanka bağışa gerek yok.